Squid Game gerçek oluyor. Abu Dabi'de düzenlenecek olan yarışma katılımcılarını bekliyor. Son günlerde milyonlarca kişi tarafından izlenen Squid Game dizisi gerçek hayata uyarlandı. Dünya çapında büyük ilgiyle izlenen dizi baz alınarak Abu Dabi'de özel bir yarışma düzenlenecek. on beş Ekim'de gerçekleşecek olan etkinlikte katılımcılar dizide yer alan kırmızı ışık, yeşil ışık, dalgona şeker yarışması, kağıt çevirme, misket gibi oyunları oynayacak. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Kore Kültür Merkezi tarafından on beş Ekim'de yapılacak yarışmada otuz kişi yarışacak. İki oturumda gerçekleşecek etkinliğe hali hazırda şimdiden üç yüz kişi başvurdu bile. Squid Game on yedi Eylül'de online bir platformda yayınlandı ve Amerika Birleşik Devletleri'nde zirveye çıktı. Kore dilinde çekilen dizi kendilerini ciddi ekonomik zorluklar içinde bulan çaresiz insanları konu ediniyor. Hiçbir çıkış yolu bulamayan dört yüz elli altı oyuncu kırk beş milyar wonluk büyük ikramiyeyi kazanma umuduyla Koreli çocuk oyunlarından esinlenen bir dizi ölümcül mücadeleye katılıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Güney Kore Kültür Merkezi Squid Game'in gerçek hayatta ölümcül olmayan versiyonunu düzenliyor. Merkezin etkinlik sayfası dizide görülen altı oyundan dördünün etkinlik sırasında oynanacağını açıkladı. Bunlar her ikisi de TikTok'ta trend yaratan kağıt çevirme ve misket oyununu oluşturuyor. Ancak yarışmada kazanan kırk beş milyar won yerine dizide görülen yeşil eşofman verilecek. Merkezin oyunlarının iki saatlik turnuva tarz oturumlarda yapılması bekleniyor ve elenen oyuncular oyunların geri kalanını kenardan izleyebilecek. Bununla birlikte Squid Game versiyonuna katılmak için başvuru yapmak isteyenlerin dizi hakkındaki temel bilgilerini test eden üç soru içeren bir form. Kore Kültür Merkezi Direktörü Nam Chan-woo katılımcıların dizinin logosunu taşıyan tişörtler giyeceklerini, etkinlik personelinin ise pembe daire, üçgen ve kare maskeler içeren kostümler giyeceğini söyledi. Chan-woo tıpkı K-pop'un iki bin onlarda YouTube aracılığıyla dünya çapında popülerlik kazanması gibi online yayıncılık platformlarının Kore yapımlarının küresel olarak yayılması için bir kanal olacağını düşünüyorum dedi. Etkinliğin Kore kültürünü ve Korelilerin çocukluk oyunlarını dünyaya tanıtmak için düzenlendiğini de sözlerine ekledi. Öte yandan Squid Game ateşi interneti kasıp kavurmaya devam ediyor ve daha önce yaygın olan bazı Kore oyunlarını ve atıştırmalıklarını küresel trendlere dönüştürüyor. Son zamanlarda dizinin oyunlarının birini oluşturan dalgona şekerleri üreten şirketler taleplere yetişemediğini açıkladı. Yeşil retro eşofmanlar da dünyanın pek çok mağazasında, vitrinlerde yer almaya başladı. Şimdilik bizden haberler bu kadar. Bu tarz videoların devamı için abone olarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.